Selam net, ben Aurora. CS:GO videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir seri başlattım. YouTuber'larla Wingman. Yanımda Buğra Bey var. 1 Pro 1 Noob'dan.
Selamlar.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kardeşim. Bugün win alıyoruz.
Hemen çabuk çabuk.
%100 garanti.
Aynen öyle, çabuk çabuk win alalım.
Kanka ama ısınmada çok korktum ben.
Ha. Ben de korktum.
Harbi elim ayağım titriyor şu an.
İkisi de long tarafı galiba, aynen.
Evet, flash at. Yok, flash yok.
Evet. Drop room'da.
Kanka bir şey olabilir mi bunlardan?
<laughs>
Bak izle. Hadi oğlum.
Sol sol, aynen. Bu adam USB ile zaten ısınmada da affetmedi de bakalım.
Yok. Evet. Diğeri CZ ile tek mi attı sana?
Aynen, CZ ile tek attı. Ben SMG çektim.
Ben de çekiyorum abi. Tamamdır.
Ya City başlasak kolay olurdu da bakalım.
Direkt basalım ya. Şu ne? Cobblestone da çok bilmiyorum.
Drop.
Drop aynen. Solda büyük ihtimal diğeri de.
Aynen, solda duydum.
Flash attı, körüm.
Easy.
Helal lan be. Helal.
Güzel. Genellikle şey yaparız ya, bombayla yakalarız orayı.
Güzel güzel. Ben bunların yerinde olsam full USB ile oynarım. Adamlar USB biliyor.
<laughs> Aynen, daha iyi olurdu.
Salaklar. Kanka ben neye basayım?
Bu arada şey,
Nereye basayım?
Vallahi kafana göre hiç fark etmez bana.
Tamam, ben buradan basıyorum, sen de oradan basıyorsun.
Okey, okey.
Go go go. Ananı sikeyim, kör oldum. İşte orada büyük ihtimal.
Biri buradaydı, öldü.
Arkamda galiba. Aa burada lan. Yakın. Sağda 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 aynen. Helal. Çok güzel.
O da okey. Bu arada şey açıklayacağım kanka ya. Diğer videodan, dolandırma videosundan demişler ki işte Erol yaptı vesaire.
Tamam.
Arkadaşlar yeni bir sistem bu. Hani sizin nasıl Facebook'ta girdiğinizde çerezlerinizde ID şifreler kaydediliyorsa adamlarda da öyle bir şey var. Yöntem var ki trade'lerinizi takip ediyor. Ve dediğim gibi bilmediğiniz sitelere girmeyin.
Bu bilgisayar abi, bilgisayarda her şey yapıyor millet ya.
Aynen öyle. Bilgisayarda her şey olabiliyor.
Tamına koyayım, kredi kartlarını alıp götürüyor evine.
Aynen öyle. Adam vuruyordum bu andan da. Bu arada kanka videoda da göreceksin.
Yok.
Efsane bir ayar buldum.
Ne ayarı?
Sende ekran kartı ne vardı?
1060.
1060. Okey. OBS'te bir ayar var.
He.
Dijital bir Vans var gibi. Açık gibi pardon. Video çekiyorum. Hatta yayınlarda öyle başlayacağım. Hani ilk defa videoda deniyorum. Yarın zaten yayında görürsün, şeyde görürsün videoda.
No.
Efsane bir şey yaptım ya.
Oğlum bir kill sal be.
Aa doğru değil mi? Sana da.
Adamı vuracaktım, yaptım. <laughs> Ben drop'tan giriyorum.
<laughs> Okey okey.
Bak drop'ta adam nasıl düşürür arkadaşlar. Ben bunu gösteriyorum her gün zaten videolarımda.
Bak onu da çaldı.
Onu da çalayım bari.
Bir can kaldı yalnız. Yani iyi ki aldım. Ölüyordum lan.
Sana da vurdum. Ben bir canı bıraktım herhalde. Yoksa daha çok.
Allah amına koyayım.
Ha. Bu arada bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz.
Like like.
Artı
Kaç like istiyoruz?
kanka ilk videoda hani ilk video değil ikinci videoda bayağı bir like geldi. Hani telafi açısından. Onun gibi bir 300-400 like istiyorum ya olursa eğer mümkünse.
AP var.
Şeyde Zantares'te biliyorsan eğer.
Zanteres mi? E-sporcu değil mi?
Adamı görüyorum ama vuramıyorum. Hah vurdum sonunda ya.
Zanteres kanka oyuncu.
Şurası bak.
Nasıl?
Zantares burası yeri.
Burada mı?
Yeri burası bak.
Peki neden Zanteres burada?
Ya orada turnuvada efsane bir şey yaptı bir turnuvada. O yüzden adı konuldu oraya yani.
Ha.
Hani profesyonel oyuncular bile Zantares diyor oraya.
Peki yabancılar?
İşte yani profesyonel derken zaten aynen aynen.
Onlar da mı öyle? Vay ama helal lan gururumuz.
Tabii lan adam koydu yani.
İşte solda yine o da düştü.
Helal sana.
Hadi bakayım. Güzel 6-1 bu hızlı bitiyor.
Aynen biraz hızlı bitiyor. Neden böyle oldu? Adamlar iyiydi ısınmada.
Ben AP oynayayım biraz yavaş bitsin.
Tabii dragonlar olunca AWP oynarsın.
Yok. Bak bak. AP nasıl oynanır?
<laughs>
Yine dersin teli.
Tek yiyecek şimdi.
Yok. Tek yeme yok bizde.
Atamadım flash'ı.
Sağda.
O zaman
Zantoro. Git çıksın.
uçmadı ya lan. 42 vurdum.
Lan lan lan.
Bombayı uçmasam bari.
Abi nasıl ya?
Nasıl ya?
Allah nasıl ya?
9'da bitiyordu değil mi? Aynen.
Aha. Peki karşıdakilerin şu an rankı nedir? Süper falan var mıdır?
Bence Supreme L olabilir belki ya.
Ha.
Tahminim. Sen nereye tutuyorsun burada? Oğlum bıçağım yok ya.
Kanka
Neyse ya. Ha.
burada nereye tut? Drop tutayım ben.
Okey, long bakarım ben de.
Okey. Ama o SP var aslında. Neyse tutar. Direkt kaçarım atlarsa.
Geliyor galiba.
Geliyor drop geliyor.
Yok, long long long. Yo, drop galiba.
Atladı drop.
Aynen.
Helal.
İyi, o da pencere.
Tamam kesiyorum buradan. Geldi. O da gitti.
Helal sana be.
Helal.
Pıt pıt dedi öldü yemin ediyorum.
Güzel güzel.
Güzel.
Şimdi ne alayım?
Pompalı tabii ki de.
P90.
<laughs> Haydi.
Sal sal. Beni sal oraya bak izle. Hepsi bende.
<laughs>
Bir tane bomba sallıyorum içeri abi. Direkt ölürler zaten.
Long var.
Long long long.
Bir long ya, yavaş geliyor. Saat varmış ya.
Easy.
Helal.
<laughs>
Güzel. Güzel güzel. Birini sakat bıraktım da.
Aynen, sakat bırakmışsın P90'la. Şimdi sen zaten drop room'un orası şey ya, pompalıdan başka geçmez yani.
Şimdi ben de pompalı oynayacağım ya. Nerede? Aynen. Ben de o. Gelin bak.
Çektiler mi bu el? Aynen. Flash attı herhalde longa. Bak bu easy.
Gitti. Hop hadi bak.
Easy abi. <laughs>
Ez.
Bakalım ranklar neymiş.
Güzel güzel.
Helal be Müllü grafiti.
50 grafiti iyi para ha.
Aynen. Zengin olup. Bu YouTuber'lar da iyi kazanıyor.
Vallahi.
<laughs> Bakalım ranklarını merak ediyorum. Aa, iki tane lem. İyi, sen de bir lem oyuncusun yani.
İkilem. Ya. Güzel güzel.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi YouTube'a döndük artık. Bunun gibi bol bol videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Aurora kaçar. Eline sağlık bu arada kanka.
Ne demek kardeşim?
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.